Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa İznik'te bir köydeyiz. 12 yaş Chandler Ceviz bahçesi. 2 yıldır bahçe sahibi burayı satın almış. 2 yıldır budama yapılmış, bakım yapılmış. Otla mücadele, ilaçlama, gübreleme 2 yıldır düzenli devam ediyor. Ondan önce ağaçlar düzenli bakılmadığı için bakın bizim şöyle kavradığımda hemen hemen neredeyse şuradan şey yapalım. Bizim 3 yaşındaki, 4 yaşındaki ağaçlarımız veya 5 yaşındaki ağaçlarımız bundan daha kalın. Ağaç kalınlıkları yok. Ağaç yaşlanmış. Yani kaba tabirle ağaç kocamış. Sonra sert budamayla şuralardan kesilerek şu kısımlardan tekrar canlandırılmış. Sürgünler yapmış ama ağacın daha tam formunu alamamış. Ağaçların şu andaki görünümü 4 yaş gibi. Yani bir ağacın büyüklüğü. Böyle bir ağaç şöyle bakalım ne verir? Meyve gözü daha bu sene oluşuyor. Sanki o durmuş ya ağaç kesilince tekrar sürgün oluşturmuş ve yukarıdan aşağı doğru meyve dalcıklarını, meyve gözlerini patlatıp meyve dalcıklarını oluşturuyor. Yani bu sene tam oluşturacak. Bu sene biraz ürün verir o meyve dalcıklarından. İkişer tane tutar. Seneye beşer onar tane ürün tutar inşallah. Bu sene burada budama yapılmadı arkadaşlar. Önceki sene sert yapıldığı için budama yapılmadı. İnşallah gelecek yıllarda daha iyi olacak. Şimdi düzenli bakalım, düzenli ilaçlar gübrelenince bahçe belirli bir forma gelecek inşallah. Ağaçlar dikeli epey olmuş. Şimdiye neredeyse baldır kalınlığını bırakın, insan beden kalınlığına gelmiş olması lazımdı. 12 yaş. İşte yabani çeşitlerde şunu göreceksiniz arkadaşlar bu bahçede. İyi bakılmazsa ne büyüyor ne dal oluşturuyor, yaşlanıp gidiyor. Mecbur sert kesip tekrar canlandırmanız gerekiyor. Şimdi bu bahçede 12 yaş bura alındığında zannediyorum 10 yaşlardaydı. 10 yaşındaki bir bahçeyi ne kadar beslerseniz besleyin, sert kesim yapmazsanız yeniden canlanmaz. Şimdi bazı videolarımızda biz normalde uç almıyoruz, aşırı budamıyoruz. Minimum budama yöntemiyle gidiyoruz. Fakat bu tür baştan beri hatalar üzerine hatalar üzerine giden bahçelerde mecbur kim olursa olsun sert kesim yapmak zorunda. Yani budamayı minimuma indirdik biz ama gerekeni de gerektiği zaman da yapılmak zorunda. Yapılmadığı zaman ne olur? Sonunda tamamen kocayıp hiç yeni sürgün oluşturmayıp, bakın bu şu dalda göstereyim anlattığımı. Şimdi bu ağaç şuradan, şu kısımlardan kesilmiş.
Şöyle bakalım. Şu aradan kesilmiş. Şu uçtan alım olmuş mu? Oradan olmamış. Kesilip şey yapınca, iyi bakılıp iyi beslenince şuraya doğru yeni bir sürgün oluşturmuş. Ve her taraf meyve gözü. Onlardan da ikişerli, üçerli meyveler tutmuş. Şimdi gerekeni gerektiği zaman da yapmaz iseniz sonuçta ağaç yaşlanıyor. Yabancı çeşitlerde erken verime yatırırsanız ağaç hemen kocamaya başlıyor. Budamak gerekiyorsa budanmak zorunda. Bahçenin neye ihtiyacı varsa ona göre hareket etmek gerekiyor. O şekilde bahçeyi büyütüp canlandırıp tam verime geçirmek gerekiyor. Şimdi bu bahçede şu haliyle dekara 300-500 kilolardan şu an için bahsedilmez. Ağacın büyümesi lazım. Ağaç büyüyecek, belirli bir forma gelecek. Şimdi bakın şu mesela en iyi gelişen ağaç, 12 yaşındaki ağaç. O yani verse ne verecek? 3-5 kilo bir şey verir. Meyve dalları yeni bu sene oluşuyor. Meyve vereceği dal yok. Şey yok. Nasıl diyelim, yukarıdan aşağı yan dallar yok. Meyve vereceği yan dallar yok. Düzgün sulanmayıp, düzgün bakılmayınca, terk edilince sonuçta bu hale geliyor ve 2 yıldır canlandırmaya çalışılıyor. Evet, canlanır mı? Evet, canlanır bahçe. Zaman içerisinde kendini toparlar. Ama buranın en önemli şeyi her sene budanması lazım ki belirli bir forma gelene kadar. Şey hariç, bu mesela 1,5-2 metre şu ağaç mesela 1,5-2 metre sürgün yapmış. Onları kesmekten bahsetmiyorum. Şimdi şu ağaca bakın. Ortada sürgün yok. Çok iyi besleyeceğiz bu yaz, bu dönemde, bu sezonda. Eğer biz bundan 2'şer metre, 3'er metre, 4'er metre sürgün alamazsak yine kesmek zorunda kalacağız. Çünkü ağaç bir tepki vermemiş. Bu yıllarda diyeyim arkadaşlar, botoseri hastalığı diye bir hastalık var. Ceviz gövde kanseri. O da şu ağaçta mesela görüyorsun onu. Meyve dallarının kuruması şeklinde ya da dalların kuruması şeklinde. Bakın meyve dalı kurumuş. Gitmiş artık. Yani biz, yani yüzlerce çeşidi var. Şöyle göstereyim. Bakın kurumuş bu dal. Ceviz kanserlerinin yüzlerce çeşidi var. Kurumuş. Ne yaparsanız yapın. Zamanında erken dönemlerde, yani birinci, ikinci yaşından itibaren ceviz kanserleriyle ilgili mücadeleniz başlamazsa sonuç böyle meyve dallarının kuruması, ürünün içinin kara çıkması veya ne diyeyim ürünün zayıf kalması, meyvelerin küçük olması, bunların birçoğunun sebebi Botoseria hastalığı gibi o olur, başkası olur. Gerçek sonuç şu dalcıklarını alıp analize gidince görülür. Analizdeyken görülebilir. Şurada mesela meyve dalı kurumuş. Ama biz genel itibariyle bu belirtiler Botoseria hastalığı diyoruz ya da kısaca en temelde ceviz kanseri diyoruz. Analize giderse net sonuç anlaşılır ama birçok videoda paylaştığım gibi net sonucu bilseniz bile neticede kullanacağınız ilaçlar sınırlı. Bakın bu ağaç yerli, o ağaç yerli. Yaklaşık 20 kadar yerli ağaç var. Belki aşının altından patladı çıktı. Bu ağaç yerli. Yerli ağaçların aşılanması lazım. Eğer yerlilerde de şöyle güzel ürün tutanlar ve iç kararması falan yapmayanlar, burası İznik neticede, Bursa. Yalova'nın işte Yalova çeşidinin, birçok çeşidin, Sapanca çeşidinin olduğu bölge. Burada eğer güzel ürünü alınırsa, çeşit güzel bir çeşitse, ince kabuk, içi güzelse, lezzetliyse, aroması iyiyse yerli çeşitlerde devam ettirilebilir. Yani hasatta bakmak lazım. Bu ağaçta arkadaşlar şunu gördük. Tek tük fazla yok. Bakın yerli ağaçlar hastalıklara biraz daha hassas. Şu gördüğümüz yaprak uyuzu arkadaşlar. Yaprakta bir meme yapıyor. Arkadan baktığınızda çöküntü gibi önden dışa doğru çıkmış. Bu yaprak uyuzu. Bununla ilgili de ilaçlama yapmak gerekiyor. Bazen bu dönemde yaprak uyuzu, nemli dönemdeyiz. Çok fazla olabiliyor. Yaprak uyuzu oluyor bazen. Bazen kınalı pas oluyor. Bazen de galakarı oluyor. Şu gördüğümüz yaprak uyuzuydu. Bunlar için ilaçlamalar bu dönemde dikkat etmek gerekiyor. İlaçlamalara bu dönemde dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu da %90 bu da yerli. Yaprak yapısı diğer ağaçlardan ileride olması. Ürünü de görünce tam emin oluruz. Şöyle arazinin son tarafına doğru geldik. Ürün çok. Bu arada tekrar söylemiş olayım. Ürün çok. Her tarafta ürün var ve toz almış. Şimdi şöyle göstermiş olayım. Her tarafta ürün. Bazıları ileride. İnşallah toz da almış zaten. Ürün bu sene alınacak bu bahçeden. İnşallah ürünle birlikte ağacı da büyüteceğiz. Bakın bu yerli zaten besbelli. Her şeyiyle besbelli. Sürgünlerin hızlı büyümesi. Şöyle göstermiş olayım. Yaprak yapısı, dal yapısı. Şu Chetner'a hiç benzemiyor bu zaten. Bir sonraki Chandler. Onların %90 çoğu aşılanması lazım. Burada da var. Bu da yerli. Yani yerli derken sadece çeşit tespiti olarak söylüyoruz. Yoksa yerli olmuş, yabancı olmuş çok önemi yok. Yeter ki don yemesin. Yeter ki ürün alınabilsin.
Arkadaşlar bakın bu da yerli. O yerler aşı yapılıp eğer verimsizse verimli bir çeşitte aşı yapılıp ekonomiyi kazandırılması lazım. Yoksa bu bahçede şey yapılmaz. Yani ticari bahçelerde boş boşuna zaman kaybedilmez. Mesela bu da yerli ve üzerinde öyle ciddi manada ürün yok. Şöyle bakılırsa, ha şu varmış. Uçlarda ama. Uç dal verimli bakın. Yani şeylerde geriye doğru öyle genel olarak da fazla bir ürün de görünmüyor. Şöyle devam edelim. İşte arkadaşlar bakın, ilk yıllarda ilaç atmazsanız sonunda ağacın olacağı böyle kurumak. Yani şimdi insanlar işte bilen biriyle çalışmaktan kaçınıyor ama zaman içerisinde ağaç kökünden kuruyor, ağaç gelişmiyor, yanlış gübre atılıyor, yanlış ilaç atılıyor. Bir sürü zararlar. Şimdi zamanında bu satan kişi, burayı satan kişi bunların yerli olduğunu fark edip aşı yapsaydı bunlar da düzelirdi, verime gelirdi. Hem de birazcık baksaydı ağaçlar da büyürdü. Zannediyorum bu dikmiş, terk etmiş gibi. Çünkü buradaki ağaçlar ortalama 3-4 yaşlarında görünüyor. Büyüklük olarak, gövde kalınlığı olarak 3-4 yaşlarında. Bir yerli daha denk geldi burada. Bu da yerli. Çoğunluk Chandler ama belki tozlayıcı diye dikilenler de yerli olabilir. Fidancılarda hatalar oluyor. Yani bazen elinde tozlayıcı çeşit diyor, yerli veriyor. Bakın o da yerli ama o sanki eskiden kalmış bir ağaç gibi. İşte arkadaşlar şu anda buradan vereceğim bilgiler bu kadar. Bursa İznik'ten herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.